Şarkının e, demonunuzun ismi ne tam olarak?
Şinanay galiba.
Şinanay mı?
Ama öyle derseniz işte şey olabilir.
Bilmiyorum ki. Cibo ne?
Ya ne bileyim oğlum, ismi ismi yok amına koyayım ya.
Futbol tarafında biraz kötü olabilir.
Çıkmayacak bir şey.
Tamam. Açıyorum. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Gelsin.
Bence şarkının ismi Aday olmalı.
Black Eagle.
Ya da.
Bakalım girişi kim alıyor?
Sen hiç dinlemedin mi Eray?
Dinlemedim valla. Girmeyecek galiba.
Şarkılarım artık liste. Aklım hala kanabiste. Çocukken oynuyorduk misket. Şimdi club, loca, vodka, viski. Hopa şinanay, baby şina şinanay. Mommy issues,
Senin o ağzını yerim lan.
daddy issues, kokteyl babay. Hedef belli artık aga, bas gaza davay. Kılıçdaroğlu olmasın aday.
Şinanay.
Hopa şinanay, baby şina şinanay.
Bak.
Mommy issues, daddy issues, kokteyl babay. Hedef belli artık aga, bas gaza davay. Kılıçdaroğlu olmasın aday.
Baba baba ne alaka baba?
Susamam, çok bekledim.
Protest rap. Anladın?
Oy.
Karanlık belki renk verir. O gözleri bana denk getir. Ölümüm sana tek kefil. Gidiyorsun peki nedir diye soramadım, hep rezil.
İbo'ya bak ya.
Unutmak için tez verin. Yeter artık, tek gelin. Tek gelin.
Black Eagle.
Tek gelin.
Döneksiniz aga like rulman. Zor bizim gibisini dayı bak bulman. Haksıza asla cibo göz yummaz. Kahpe etraf dolu hep bunlar. Elimde bol ise satıyorum hemen ama dolar euro yüksek çünkü para benzer. Bizim cepte bol bilye yeah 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 yeah. Döküyorum her şeyi resme lan ve beatler artık kesme tahtam. Büyüyor şehir kente bak la gece hatun terle kalkas.
Everyday same shit, bana bak saniye kucağımda bad bitch olacak lan ama sen mi bana denksin, siktir git aga, parçalarım hep hit number one hala.
Bak. Yakışmadı.
Harcıyoruz paraları, yanımda kuzi, telefonum dolu gacı türler Ruski Brazil. Kapşon çekik bir hoodie, istediğimde bu değil, eller yukarı ya Rasputin. Hopa şinanay baby şina şinanay. Mommy issues, daddy issues, kokteyl babay. Hedef belli artık aga, bas gaza davay. Kılıçdaroğlu olmasın aday. Hopa şinanay baby şina şinanay. Mommy issues, daddy issues, kokteyl babay. Hedef belli artık aga, bas gaza davay. Kılıçdaroğlu olmasın aday.
Bitti mi lan?
Çok güzel, evet.
Oğlum tatlı bir şarkı ama ben bu hüküme böyle bir Vikingler bir tarzı bir şey bekledim be Cyber'ın be.
Tatlı olmuş ha.
Oğlum biz senin beklentine göre bir şey yapmadık ki.
Kanka bana göre yapalım ya.
Buluştuk, eğlendik.
Hayır kanka.
Egoist orospu çocuğu.
Çıkaracak bir şey yapmadık ki.
Egoist orospu çocuğu ya kanka. Görüyorsun değil mi Emir?
Kendi kendimize eğlendik biz.
Ünlü...
Sana dedim salak.
Ha ben mi? <laughs>
Salak orospu. Salak.
Kanka Cyber hemen sanatçı triplerine girmiş oğlum. Bizi dostunu mostunu unuttu ya.
Kapışına nay bebişine şına nay. Oğlum sen benim dost. Seni de çağırdım, ananı sikerim ha.
Gerizekalı ben orada gelsem şey mi? Ben de mi?
Burada da şey dedi.
Profesyonel
Benim, ben kıl aldırmaya gideceğim yarın dedi.
kıl aldırmaya gideceğim değil mi? <laughs> Orası bir şey değil. Ben epila...
Beni çağırmadın orospu çocuğu.
Ben epilasyona gideceğim dedim kardeşim. Epilasyona gitmek ayıp mı?
Bak bana Eray mafik muamelesi yapıyorsunuz.
Götüne epilas...
Sikerim ben.
Arkadaşlar götüne epilasyon yaptırıyor
Yok
Cevap vermiyorum.
bak.
götüme daha girmediler.
Siklemediler. Bana niye mafik muamelesi yapıyorsunuz lan?
Neye Emir'im?
Çağırmadınız dün.
Emir şöyle. Şimdi orada dostlar oluyor ya.
Şimdi Emir, sen çok uzakta oturuyorsun.
Bir de o bir de Cyber bir şey daha var.
Ve seni de çok sevmiyorsun. Hı.
Şimdi Emir'in Instagram follower falan az ya.
Ka- kanka zaten.
Aynen bence ondan o ortamda
Ona göre.